Sapıkla karşılaştım. Ve beni takip edip edip duruyor. Bakın bu. Abi birkaç bir sapık beni takip ediyor.
Ya ne yapayım Fuat ya?
Gördünüz mü? Göstereyim bir dakika. Orada işte.
Aşık oluyor. Kalpler atıyor. Gözlü kalp.
Siz çıkıp yine girin Allah Allah.
Arkadaşım var bu dünyada, çıkamam. Yoksa beni arkadaşlıktan atar.
Bok atar.
Bok atarsan boksun.
Arkadaşım diyor.
Var senin götünde atar.
Bu değil, başka biri. Kolun oldu sana. Ha böyle. Bakın arkadaşlar, ben size dedim. Kılık değiştirmem gerekiyor da.
Yere saklanın.
Ve evime bile giriyor. Şimdi evime ışınlanıyorum.
Arkadaşlar bakın biliyor musunuz nasıl oldu? Evine girdi adam. Sonra ablam onu çıkarttı.
Öyle başladı olay.
O da onu kovalamayı başladı.
Öyle başladı arkadaşlar. Ne kadar salak oldu.
Yere saklanızı değiştir kendini. Benim
İsmimden görüyorsak hiçbir şey yapmam gerek yok. İsmim tanır o beni ya. Aha bak orada tanıyor.
tanımaz.
Bütün karakterlerimi yaptım arkadaşıma göstermek çünkü gördü.
Değişik yap.
Bütün kıyafetleri tek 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 2 saat gösterdim. Hayır, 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 hayır. Arkadaşlığı bitirdi. Allah senin var ya.
Aynen. O sanki BJK arkadaşım.
Bak. Ondan başka benim dünyamda biri mi var? He?
Çünkü sen şaka yapıyorsun. O senin bok arkadaşın.
Bak.
Aslında bok arkadaşın kim var?
Git başımdan. Arkadaşlar beni hala takip ediyor.
Abi bak, abi bak, abi.
Ne? Ne var? Ne istiyorsun? Pet mi istiyorsun? Sen beni.
Ver ama git.
Nerede?
Hediye ver orada. Ona hediye ver. Git be. Sana bir hediye.
Son bekle, bana bir şey anlatmaya çalışıyor. Oradaki ne öyle?
Nasıl yani?
Bak bunu attı. Ben duş alırken mi beni gördü?
Neydi ya? Oyunda mı?
Evet. Bak böyle yaptı çünkü. Bu git artık.
Arkada.
Arkadaşım ne arkadaşım ne? Ne? Hiç anlamıyorum. Bu galiba arkadaş. Ben bunu takmayacağım.
Bak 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 patlayacak.
Beni hala mı takip ediyor? Hala. Ben buradan bıktım arkadaşlar ya, yeter. Onun yüzünden ben oyundan çıkmak zorunda değilim. Onun yüzünden ben oyunumu değiştiremeyeceğim. Değiştirmeyeceğim de. Onun sayesinde oyundan mı kaçacağım zannediyorsunuz? Ama siz yanılıyorsunuz. O da yanılıyor. Salak, sapık, enayi. Şimdi bakalım annesinin başka birini yapacak mı? Neyse. Arkadaşlar annem beni çağırmaya gitti. Bu salak geldi yine hala. Git artık başımdan, sana ben bıktım ya. Sen bıkmadın, ben bıktım, yeter ya. Uf. Gideyim en azından bu maldan ya. Neyse bunun pembesini giyeceğim arkadaşlar. Bunun başka bir rengi var mıydı ki acaba? Çok güneşi dertli var. Eski hali yok. Ne olacak? Wow wow.
Oh, bana duvara.
Salak mısın?
Yani ben seni çok bir derdi var. Eski hali yok. Ne olacak?
Ne oldu? Ne haberin var?
Oh.
Pembe olacak.
Gerçekler var ya. Yani bazen çok.
O. Ne?
Salvar mı yaptım pembe?
O.
Salvar mı yaptım pembe?
Ne? Evet.
Benim pembe.
Su altı. Ya Eslem bir git ya.
Hani ben dedim ya pembe.
Bu. Ya Eslem şımarma şimdi.
Sen de sarıydın.
Ben hep mi sarıyı kullanacağım? Yo.
Evet.
Su aygırı. Bug. At. O tanrım. Anlamadım. Fil. Su, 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 su. Deniz. Deniz kızı olduğumu gördü.
Sen Snow niye yıldızlı? Pembe yıldızlı.
Git artık başımdan. Git yeter ya. Bıktım ben senden, sen benden bıkmadın.
Snow niye pembe yıldızlı?
Yeter ya.
Bak.
Ne alalım?
Yeter ya. Abi ne kadar.
Sen.
Eslem şımarma. Evden çıksın da görsün şimdi gününü. Silah almam gerek. Kutu. Kutuda saklanabilirim ben bunu niye daha önce düşünmedim?
Bu arada senin adın yazılıyor.
Yazmıyor.
Yazılıyor. Su yaz. Su. Su at yazılıyor. Su yaz.
Tamam Eslem PKX'de tamam.
2 dakika.
Saklandık. Şimdi gördüm yarabbim.
Bir 2 dakika su at yaz.
Bana ne vuruyor? Ouch. Ne var lan?
Ya 2 dakika su yaz.
Hayır yazmayacağım.
Su.
Git başımdan artık.
Su yaz.
Gitmeni istiyorum. Kötü sonlara geç. Yarışabilirsin. Mesela şimdi gidebilir misin? Git artık, istemiyorum. Yapma. Belki ona hala vuracaktım.
Al sana.
Geri gelecek var şimdi. Ve daha da peşime takılacak senin yüzünden.
Su at yaz. Su at yaz bir su. Su at şimdi. Hani?
Su. Bana ne, bana ne?
Su at.
Ve onun ejderhası niye burada, kendisi burada değil? Gittin. Git artık evimden ya. Git. Git artık. Git, git. Git artık. Bırak beni, git. O.
Saatin kaç?
9. Kaç senin?
8.
Şımarma. 18 bile değil. 10 aynı. Ay 18.
Nereden?
Gidebilir misin? Bak git artık. Git lütfen. Kendisine aynaya mı baktı o halde?
Bir gün boyunca tırnakla şey yapıyorum.
Takip ediliyorum. Sen bana çirkin mi demek istiyorsun? Senin var ya. Git artık başımdan.
Bakıyorum. Bu kadar.
Git artık ya. İstemiyorum. Git. Git. Ben duş almam gerekiyor. Duş.
Ben.
Ben. Duş al. Ben. Git. Allah'ım ya. Umarım şu an gitmiştir de peşimde değildir inşallah. Şimdi arkadaşlar ben kıyafetsiz olmamın o nasıl olacağını bir dakika gitti mi ona göre yapacağım da korkuyorum. Hala altta. O tanrım var ya, git artık. Git git. Duş alacağım ben. Duş al ben. Git. Allah'ım ya. Evden çıksana ya. O tanrım ya. Ya Rabbim ya Rabbim. Oh ya Rabbim ya. Gelmiyor değil mi? Tamam, geziniyor. Sonra geziniyor da inşallah tuvaletleri gelmez. Tabii suyu dolduralım. Şimdi nasıl şey olur? Öncelikle bebek olacaksınız. Bebek oluyorsunuz. Geri büyüyorsunuz. Ve geri insan olacaksınız. Biraz şöyle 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 şöyle. Ya bunun yanındakilerine tıklayın şöyle biraz şöyle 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 şöyle. Bunu bir 10 kez yapın. Ben yapmıştım zaten. Umarım <laughs> birkaç kez bastım çünkü. Şimdi bu telefon şu oka ve oyun çıkma şeyine ve kıyafet yerinden çıkma şeyine aynı anda basın. Tamam mı? Ben az önce küçük oldum ya, şu an olacak mı? Oldu, bakın gördüğünüz gibi atlet ve donlu oldum. Burada gözüküyor öyle. Çıktığınızda da arkadaşlar size de şey gösterecek o zaman da. Donsuz gösterecek, yani kıyafetsiz. Bu görüntüyü neden gösteriyorsam artık ben de anlayamıyorum arkadaşlar. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi bu yöntem şu şekilde olacak. Şimdi suyumuzu dolduralım. Aa, su niye boşaldı? Ben suyumu açmamış mıydım? Ya gider misin artık? O sanırım ya, git artık. Ne yapıyor lan bu hangi tövbe. Ben buradan gideceğim ya. Git başımdan. Beni bir de böyle görüyor gerizekalı. Ya gitsene.
Acilen saklamam gerekiyor. Acilen, acilen, acil, acil. Markette saklanabilir miyim lan ben? Niye buraya geldim ben? Şöyle geçeyim de şuraya. İsmim gözükecek. Şöyle yapayım. Arkadaşlar nefret ettim ya. Çıksın evimden, çıksın. Çıksın. Orada. Gitti ya Rabbi, çok şükür gitti. Çok şükür. Oh Tanrım. Ve şimdi duşumuza geri dönebiliriz arkadaşlar. Ben böyle devam edeceğim ve yine gelirse yine video çekeceğim arkadaşlar. Seviyorum beni görürüz. Teşekkür ederim. Hoşçakalın. Zamanı.